Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başladık. 1.19 Hardcore serisine başladık şimdi. Devamlı gelmesini istiyorsanız Hardcore serisini like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videoya geçiyorum. Evet, başladık. Amacımız Warden'ı öldürmek. Bu seride. İnşallah başarabiliriz. Evet, biraz topladım şimdi açayım. Biraz odun yaptım. Yine temel ihtiyaçları yapıyorum şöyle. Çok fazla oldu. Biraz yapalım çünkü. Şimdi temel ihtiyaçlarımızı yapalım hemen. Bir tane balta. Yani kazma. Balta, kazma, bir tane de kürek. Evet. Akşam ne çabuk oldu. Biraz kasıp biraz yemek yapacağım da akşam oldu nedense. Evet. Konuşalım. Of, çok güzel bir yer var burada. Aynen. Akşam ne çabuk oldu akşam. Evet arkadaşlar. Şunları bu seride amacım bazı başarımları bitirmek ve Warden'ı öldürmek. Tabii. Ama Warden'ı öldürmek için böyle bir iki, yani 5 video falan olacak. Yani bu videolardan 5 olacak. Hemen kasılamam çünkü. Video dışında pek bir şey yapmam. Ev falan düzenlerim. Ev yaparım ben. Ki de evi ben videoda yaparım. Gece oldu hemen de yün yok. Bunu toplayalım yeter. Hemen koyun bulacağım çünkü creeper falan kendimi riske atmak istemiyorum. Ama mağaraya da girebiliriz de mağarada birçok yaratık çıkar. Ben en iyisi koyun bulayım. O burada kara meşe odunlarından var. Böyle meşe odunları. Ne karası ya arkadaş. Bulduk böyle. Şunları alalım, belki bahçe falan yaparsak gerekir. Of. Selam dostum. Ne çok vuruyorsun.
Ölüyordum. Koyun koyun koyun. Gördüm seni. Sen tavuksun. Vuramıyorum tavuk küçük. Hadi. Oğlum akşam oldu. Hemen yatmamız lazım. Ben şunu da vuralım. Ama koyun yok mu bir yere? Aha gördüm. Ama bize iki tane koyun lazım. O iki. İnşallah iki tane vardır. Bir tane varmış. Baltam da kırılmak üzere. Hemen bir tane koy. Olmaması benim. Hemen. Acilen. Akşam oldu, önümüze bir tane koyun mu? Henüz. Creeper. Hayır hayır hayır. Creeper creeper. Çıkmamız lazım. Abi bir tane koyun yok mu ya? Bir tane koyun ya. Of, koyunu gördüm orada zombi. Şöyle şak geçirdim. Şak bir daha geçirdim. Tamam. Kaç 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 ağacın dibine. Of, son anda. Oh. Bismillah. Son anda girelim. Işık yok. Karanlık gelebilir size arkadaşlar. Ve inşallah çıktığımız örümcekle kapmayız. İnşallah gitmiştir. Alalım hemen bir tane yatak. İnşallah video kasmıyordur. Ben ona aha yakında canavarlar var. Biraz daha taş kazalım o zaman. Aşağı yaklaşalım. Fırında yaparız. Oha. Ne var burada ya? Oha. Köprü falan var. Buluruz. Geri çıkmış. Yakında canavar. Daha hadi git ya. Yakındaki canavar var. Belki şurada yatsak bir şey olmaz. Oh. Oh. Uyuduk. İlk geceyi atlattık. Bunu balta da yapmamız gerekecek. Buna şu 3 tane odun yeter yemek için. Atamadım. Ters koymuşum. Tamam, bir tane balta yap. Yetti. Şu baltayı da bekle, alayım şunu. Tamam. O da yalnız. Biraz ama ben hemen biraz kömür arayayım. Şimdi kömür aramadan önce şey yapacağım arkadaşlar. Taş kazma yapacağım.
Arkadaşlar. Şöyle şu suyu da kapatalım. Yeter bu kadar taş. Bir tane taş kazma yapayım. Taş balta da yapayım. Of, karanlık oldu. Piştiye de odun bitti. Çok fazla vardı odun, bir tane pişmiş o zaman. Mesela şu yeni eski yaptıklarımızı atalım. Yes. Yeni şey eşyalarımız oldu. Çok güzel eşyalarımız var. Atalım. Dışarı çıkayım. Biraz arayayım, sonra videoyu bitireyim. Video kısa olsun. Özbekistan ya da kırık. Burada yanacak. Of, oy, hayır hayır hayır. Hayır, hardcore serimi bitiremem. Ya neden saldırıyor ya? Ne oldu? Of. Sen de gelene kadar ölürsün. Tamam, ben hemen yerime gitmem lazım. Yerim neredeydi? Burada mıydı? Buradaydı. Benim ha burada. Şimdi kaçma kaçma kaçma. Kaçma. Bir eve gitmem. Ne yapıyorsun? Adam sanki Tokyo Drift atıyor ya. Ay hayır ya, yanlışlıkla 3 şuraya attım. Neyse, yenisini yaparız. Çubuk yapayım. Çubuk. Yaptım çubuk. Bir tane bundan yapayım. Tamam. Tamam, şimdilik iyi. Şimdi buradan uzaklara gitmemiz lazım biraz. Bu bölümde ev yapmayacağım. Böyle gezeceğim. Ev yeri arayacağım evin. Nereye daha iyi yapabiliriz diye. Bir tane de kayık yapalım. Ne olur ne olmaz. Yeni güncellemede herhalde sandık koyabiliyorduk kayığa. Sonra sandık yapıp bir tane de kayık yapalım. Tamam, biraz odun kazalım şöyle şu. Ne olur ne olmaz. Bir şeyler yapalım. Bu bölüm biraz keşif yapacağız. Zaten bu bölüm fazla uzatmam çünkü ilk bölümden sizi yormak istemem. Şöyle gidelim. İnşallah 1.19 güncellemesinde gelecekti. Gelmiştir inşallah. Gelmemiş. Yanlış mı yaptım?
Yanlış mı? Ne yapacağız şimdi, böyle mi? Bizim ben koyamıyorum herhalde. Olmuyor. Bende mi sorun nasıl? Yoksa yanına mı koyacağız şöyle? Bende ve sorun. Evet, böyle yanına koyarak yapmış. Bendeymiş. Tamam. Böyle. Koy. Oldu. Evet. Yes. Sandıklı teknoloji.